Suriye'de esasında çok şey oluyor. Suriye'nin yeniden bir kanlı dizaynı örgütleniyor. Çünkü Suriye'de cihatçılar 8 Aralık itibariyle ülke yönetimine getirildiler. Ama bu Suriye'deki değişimin, dönüşümün tamamlandığı anlamına gelmiyor. Suriye'nin içeriden tam da Amerika'nın ve İsrail'in istediği şekilde yeniden dizayn edilmesi gerekiyor. Yani etnik, dinsel, kültürel ve mezhepsel kodlar üzerinden ülkenin bölüştürülmesi, ülkenin bir şekilde bu gruplar arasında pay edilmesi tasarlanıyor. Niye? Çünkü aslında Suriye'yi bir Lübnanlaştırmaya çalışacaklar. Nedir o Lübnanlaştırma? Ülkenin ne etnik, dinsel, mezhepsel kodlar üzerinden pay edilmesi, dağıtılması ve bu şekilde iç istikrarının kırılgan bir hale getirilmesi ve İsrail ve bölgedeki diğer emperyal çıkarların önünde bir engel teşkil etmemesi gerekiyor. Bunun için de Suriye pek çok parçaya bölüştürülmek isteniyor. Bu Suriye coğrafyasının fiziki olarak bölüneceği ya da dağıtılacağı anlamına gelmiyor. Ama tıpkı Balkanlarda yapıldığı gibi Bosna'da, tıpkı Lübnan'da yapıldığı gibi, tıpkı Irak'ta yapıldığı gibi ülkenin çeşitli gruplar arasında bölüştürülmesi, dağıtılması, yani o gücün bir şekilde pay edilmesi amaçlanıyor. Çünkü böyle olunca da her grup, her yapı bir diğerine karşı kendisini korumaya altına almış olacak ve aynı zamanda bir cephe oluşturmuş olacak. Yani halklar, toplumlar o yapı etrafında birbirine karşı esasında mücadele vermiş olacak. Daha fazla yetki isteyecek, daha fazla pay isteyecek, daha fazla para isteyecek, daha fazla örneğin silah isteyecek. Ve bu da aynı zamanda ülkenin bir kırılgan bir hale dönüştürülmesine neden olacak. Neydi mesela Irak'taki durum? Cumhurbaşkanlığı Kürtlere verildi. Yani Saddam devrildikten sonra, işgalden sonra Saddam devrilince Kürtler, Cumhurbaşkanlığı Kürtlere verildi. Başbakanlık Şiilere verildi. Meclis Başkanlığı da Sünnilere verildi. Ve ülke bu şekilde pay edildi. Lübnan'da ne oldu? Yine benzer bir formülasyonla Şiiler, Sünniler ve Hristiyanlar arasında bölüştürüldü. Cumhurbaşkanı Hristiyandır. Ama Başbakanlık Sünnilerdedir. Orada da Meclis Başkanlığı Şiilerdedir. Şimdi böyle olunca gruplar, yapılar birbirine karşı bir şekilde dengelenmiş oluyor. Böyle olunca da İsrail'in, Amerika'nın ve bir başka küresel güç veya bölgesel gücün bölgede istediği gibi at koşturmasına zemin hazırlamış oluyorsunuz. Çünkü ülke o gücünü, o tek ordu, yani tek, üniter, bir arada güçlü, ulus devlet anlayışından bir şekilde çözümlenmiş olacak, çözülecek ve herkesin herkesi denetlediği ve herkesin herkese karşı olduğu esasında bir yapı oluşturulmuş olacak. Suriye'de şu anda onun zemini hazırlanıyor.
Çünkü ABD, İsrail, Batı emperyalizmi ve bölgedeki diğer gerici rejimler Suriye eskisi gibi güçlü olsun, Suriye demokratikleşsin, özgürleşsin, cihatçılar gelip yeniden bütün gücü tahakküm altına alsınlar diye cihatçılar iş başına getirilmedi. Tam aksine Suriye içeriden dağılsın, içeriden çözülsün diye bunlar iş başına getirildi. Şu ana kadar 8 Aralık'tan bugüne işte geldiğimiz noktada 6-7 aylık bir süre zarfında bunu denediler çeşitli şekillerde. Bakın hemen güneyde, ülkenin güneyinde Dürziler kendi özelliklerini ilan ettiler. Ama bu Dürzilerin kendi başına alabilecekleri bir karar değil. O kadar büyük bir güce ve nüfusa sahip değil Dürziler. Ama İsrail etkisiyle ve İsrail'in planlamasıyla, el vermesiyle onların kollayıcılığında özellik ilan ettiler. Diğer tarafta ülkenin kuzey ve kuzeydoğusunda Kürtler, Suriye Demokratik Güçleri malum ABD, İngiltere ve Fransa ve diğer batılı ülkelerin desteğiyle, el vermesiyle kendi fiili özellik yapılarını ilan etmiş durumdalar. Burada bir tek Aleviler dezavantajlı durumda, yani kendilerini koruyan silahlı güç yoktu. O yüzden biliyorsunuz Mart ayında büyük bir katliama, kıyıma uğradılar. Ama onun dışında her bir gücün, yani Dürzilerin yaslandığı bir aktör var, Kürtlerin var, cihatçıların var, yani cihatçı yönetimin var. Körfez Arap ülkeleri, ABD, Türkiye, Colani hükümetinin sponsoru konumunda. Ve sürekli kaç kez 8 Aralık'tan bu yana Colani kaç kez Türkiye'ye geldi, Ankara'ya geldi, İstanbul'a geldi. Özetle Suriye bu yeni döneme uygun bir şekilde baskılayarak, biraz da zorlayarak bir kanla, bir bombayla dönüştürülmek isteniyor. Yani şu yapılmak isteniyor. İçin durduk yerde bu oldu. Colani'yi hizaya getireceklerdi. Çünkü Colani, yani cihatçılar üniter bir devlete, üniter derken eski Suriye'de, eskisi gibi Suriye'nin bir arada olduğu ve kendilerinin tek başına yönettikleri bir ülke istiyorlar. Yani kendileri dışında bir gücün, bir aktörün Suriye'de var olmasını istemiyorlar. Kürtlerin de entegre olmasını istiyorlar. Bakın o yüzden Kürtlere yapılan anlaşma uygulanamıyor. En son geçen hafta içerisinde salı günü, geçen salı günü Mazlum Abdi Amerika ve Fransa'nın yetkililerin gözetiminde ve birlikte Şam'da gidip Colani'ye masaya oturdular. Orada anlaşma çıkmadı. Anlaşmazlık yaşandı. Yani temel konularda anlaşamıyorlar. Ve tam da onun sonrasında Colani'nin açıklamaları var. İşte Kürtlerin entegre olmasını istiyor. Kürtler de resmini çektiler ama orada da Amerika'nın yeni Türkiye Büyükelçisi ve Suriye Özel Elçisi devreye girdi. Biliyorsunuz çıktı, bir takım açıklamada bulundu. Kürtlere bir devlet kurma, kurdurtma sözümüz yok. Onlara o güvenceyi vermedik. Entegre olmasını istiyoruz. Entegre olurlarsa onlar açısından daha faydalı olur. Mevcut haliyle kendilerini var etmeleri sıkıntıdır ve bizim de daha doğrusu Trump'ın, başkanın Trump'ın da sabrı taşmak üzere, sabrı sınırsız değil diyerek bir ultimatom verdi açıkça. Tam da bunlar olurken birkaç gün sonrasında da hemen Süveyde'de, yani Dürzilerin ağırlıklı olarak yaşadığı Süveyda ve Dera'da da Dürzilerle Bedevi aşiretler arasında, Arap aşiretler arasında gerilim yaşandı. Gerilimi fırsata çevirmek isteyen Colani müdahalede HTŞ birliklerini gönderdi. Onların göndermesiyle bunlar çok katil ruhlu yapılar, milisler her ne kadar ordu görünümü altında olsalar da girdiler, zulmettiler, öldürmeye başladılar. İsrail bunu fırsata çevirip karşı saldırısını yaptı. Ve bu saldırılarla esasında Colani'yi bir şekilde masaya, müzakere masasına çekmek istiyorlar. Ya bizim şartlarımızda masaya oturursun ya da biz sana sınırlarını gösteririz. Bütün kavga esasında bu. Çünkü Suriye'de öyle ya da böyle bir müzakere masası kurulmak zorunda. Yani Kürtlerle Yeni Şam yönetimi arasında, Dürzilerle Şam yönetimi arasında bu meselelerin aktif olarak, fiili olarak bir yere bir çözümlenmesi gerekiyor. Çünkü mevcut durumda herkes silahlarını çekmiş vaziyette bekliyor. Kürtler silahlarını teslim etmiyor, etmeyecekler de bekliyorlar. Dürziler silahlanmış durumda. Suriye'de askeri konseyi var. Onlar silahlarını teslim etmiyor ve bu şekilde bizim kabul edilmemiz gerekiyor deyip özellik, otonomi neyse kendi haklarını talep ediyorlar. Diğer tarafta da cihatçılar var ve cihatçıların bir kısmı HTŞ'den kopmuş durumdalar. Şam'a girdiler birlikte birçoğu. Ama onların kendi aralarında da çok ciddi krizler söz konusu, rekabet söz konusu. Colani'nin yaptıklarından, daha doğrusu Colani'nin koltuğa oturduktan sonra ılımlaştığını iddia eden o radikal İslamcı çetelerin bir kısmı İdlib'de, halen İdlib kırsalındalar. Yani İdlib'i teslim etmiş değiller. Ülkenin diğer yerlerinde de yeniden bir silahlı bir kalkışmaya hazır vaziyette bekliyorlar. Çünkü HTŞ yönetiminin uzlaştığını, çeşitli aktörlerle ılımlaştığını düşünüyorlar. Sadece de o değil. Şimdi bu çeteler radikal İslamcı kökten dinci bunlar. Bunlar Suriye demokrasi gelsin diye girmediler. Şeriat hükümeti, şeriat rejimi kurulsun diye geldiler. Şimdi Colani hala bu şeriat rejimini istese de ilan etmiş değil. Çünkü dengeler gerekiyor. Uluslararası dengeler, bölgesel dengeler, garantiler istiyor. Ülke Suriye halkları buna karşı ve Colani de daha reel politik bir çizgide en azından şu an itibariyle, şu an için ilerlemeye çalışırken diğer radikal İslamcı kökten dinciler de hayır biz bunun için gelmedik. Taliban gibi ya da IŞİD gibi hemen bizim kendi bize bahşedilen o İslam devletini kuralım. Kavga da esasında sürtüşme de oradan kaynaklanıyor. Yani özetle Suriye çok katmanlı bir kriz, çoklu kriz içerisinde hemen herkesin birbirine karşı bilendiği, silahlandığı bir sistem söz konusu ve bu da haliyle küçük bir kıvılcıma bakıyor. Yani bugün Süveyda'da, yarın Dera'da, diğer gün Haseke'de ya da İdlib'de, Şam'da her an yeni çatışmaları hazırlıklı olmak gerekiyor. Türkiye bu büyük güçler ve bölgesel güçler arasında kendine bir rol kapmaya çalışıyor. Ama şunu söyleyeyim, Türkiye Suriye sahasında bir oyuncu. Ama etkin bir oyuncu mu? Hayır değil. Suriye sahasında, Suriye'nin bu kanlı coğrafyasında etkin olan iki ülke var. Bir tanesi Amerika, diğeri İsrail. Hatta İsrail Amerika kadar etkin ve daha hatta bir nebze daha etkin olan bir ülke. Çünkü kendisi için bir varoluşsal mesele olarak görüyor. Çünkü Suriye'de işgalci konumunda Golan Tepelerini 67'de işgal etti. Sonrasında bu işgali ilhaka çevirdi. Resmen oralara kondu. Son 8 Aralık'taki bu cihatçıların Şam'ı almasından sonra da oradaki işgalini daha da geliştirdi. Şimdi onunla da yetinmeyip Dürziler üzerinden, oradaki çeşitli aktörler üzerinden fiili olarak kendisini oranın hamisi olarak görmeye başladı ve bu saldırganlığını bir meşrulaştırmaya çalışıyor. Şimdi bu denklemde İsrail ve ABD Türkiye Suriye sahasında etkin olsun diye cihatçılara sponsor olmadılar veya cihatçıların önünü açmadılar. Tabii ki Türkiye'nin de Suriye'de tuttuğu bir oyun vardı. Kendisine yakın örgütleri vardı cihatçılar. Özgür Suriye Ordusu bünyesinden bunları topladı. Sonra Suriye Milli Ordusu adını verdi bunlara. Var etkin Türkiye ama etkinliği yani bir sıralama yapacak olursak İsrail'in, ABD'nin çok çok altında. Tabii Türkiye gibi bir NATO ülkesi de çok kolay dışarıda tutulacak ya da yok sayılacak bir ülke değil. Öyle ya da böyle bir NATO ülkesi, Batı İttifakı'nın parçası. Hatta ve hatta Batı emperyalizminin yol temizliğini yapan birçok yere Suriye'de bunu yaptılar, Orta Doğu'da bunu yaptılar. Bir ülke İsrail'in 7 Ekim 2023'ten sonraki bu kanlı dönüşüm Değişim adı altında hayata geçirdiği politikaların bu kadar rahat uygulanmasının en büyük nedenlerden bir tanesi de Türkiye ve diğer bölgedeki diğer gerici İslamcı rejimlerin mıntıka temizliği yapmış olmaları. Çünkü Esad'ı birlikte devirdiler. Bu bir mıntıka temizliğiydi. Lübnan'da Hizbullah'ın bir şekilde büyük darbeler alması ve denklemin bir şekilde en azından şu an için dışına çıkarılmasının arka planında da bunlar var. Gazze'nin bugün bu halde bürünmesinin arka planında da İslamcıların yaptık ABD ile İsrail'e yaptıkları işbirliği var biliyorsunuz. Daha yakın bir süre öncesine kadar Türkiye İsrail'e petrol veriyordu, satıyordu, silah ürünleri satıyordu, ticaret yapıyordu. Ve bu kamuoyundaki büyük büyük tepkiler sonrasında zoraki bu ticaret sonlandırılmaya çalışıldı. Şimdi gizliden perde arkasından yapılıyor biliyorsunuz. Aynı mevzular. Türkiye Suriye'de bir şekilde komşu ülke ve orada ben de varım, benim de hesaplarım, yani pastadan bana da pay verin kavgası içerisinde. Tabii ki alacaktır ama bu pastadan bu alacağı pay küçük olacaktır. Bakınız Colani yönetimi daha geçen günlerde Tartus Limanı'nın işletmesi, yani Tartus Limanı'nı Birleşik Arap Emirlikleri'ne sattılar. Lazkiye Limanı'nı geçenlerde Fransızlara verdiler, sattılar. İsrailler, Amerikalılar, diğer ülkeler, pek çok ülke orada zaten konumlanmış durumda. Ülkeyi bir şekilde kendi aralarında ekonomik olarak da siyasi olarak da bölüşmüş durumdalar ve bu paydan en büyük pastadan en büyük payı bunlar alacaktır. Türkiye'de tabii ki gidecek. Yani Suriye biraz normalleştiği andan itibaren beşli çete gidecektir, müteahhitler gideceklerdir, inşaat yapacaklardır. Ama bu işin ana öznesi değil, ana şey değil. Bunlar yan tali şeyler. Asıl orada belirleyici olan İsrail ve ABD ve tam da esasında bunun için Esad yönetimini devirdiler. Suriye bunca yıl yüklenip istedikleri sonucu bir şekilde hayata geçirdiler. Ama tabii Suriye sahası bir Orta Doğu sahası olarak, bir bütün olarak da söyleyebiliriz. Çok kırılgan, çok gelişmeye gebe, her an her şeyin olabileceği bir coğrafya. Yani çok keskin ifadeler kullanmamak gerekiyor. Yani kullanılacaksa da bu keskin ifadeler şudur. Emperyalizm bölgedeki gerici ülkelerle birlikte Orta Doğu'yu bir bütün olarak değiştirmek istiyor, dönüştürmek istiyor. Bu değişim dönüşümü de kendi bölgesel ve küresel çıkarları için, kendi çıkarlarını önceleyerek bunu yapmak istiyor. Bunun için de bir takım ayak bağları vardı. O ayak bağlarının temizlenmesi gerekiyordu. İşte bunun için de bölgedeki ülkelerin de desteğini alarak Hizbullah, Hamas, Esad yönetimi ve hatta ve hatta Irak, Haşdi Şabi ve İran. 12 günlük savaşta İran'ın kolu kanadı bir şekilde kırıldı. Daha doğrusu İran'a şu mesaj verildi. Orta Doğu'ya müdahale ettiğin anda ya nüfus alanını genişletmeye çalıştığın anda tependeyiz, ensendeyiz. İran nükleer tesislerini vurdular. İran da yanıt verdi, misillemede bulundu. Evet ama Bu savaş zaten kısa süreceğini hepimiz, herkes biliyordu. Karşılıklı bir bilek güreşiydi. Ama şu test edildi. İran yani en ufak bir şeyde bir sonraki savaşın, daha doğrusu bir sonraki saldırının zemini oluşturuldu. Yani 12 gün boyunca İran'ı vuran bir sonrakinde 24 gün vuracaktır. Bir sonrakinde 3 ay vuracak bir kendisine alan açmış oldu. Ve İran'da şu gösterdi. Bakın yaptığınız anda Amerika ile birlikte vururuz. Bunun şakası yok. Ve İran haliyle artık daha dengeli, daha kontrollü hareket etmek zorunda kalacak. Bunun işte Suriye ayağında da çok böyle denklemli, çok aktörlü bir kapışma söz konusu. Muhtemelen bu Colani'nin iş başına kalıp kalmayacağı da belirsiz. Muhtemelen kalsa da cihatçılar kendi içerisinde kavga edeceklerdir. Birbirine karşı darbeler yapacaklardır, suikastler yapacaklardır. Onlar olmasa da İsrail müdahalesiyle iktidarlar değişecektir. Yani bu çok gelişmeye gebe bir mesele. Fiili olarak, aktif olarak silahların çekildiği, bombaların yağdığı bir ülkede çok böyle bir şeylerin ne yönde gelişeceğine dair çözümlemede bulunmak zor. Ama şunu biliyoruz. Her ne olacaksa da İsrail ve ABD'nin istediği yönde olacaktır. Ama bu iyi mi olacak? Tabii ki iyi olmayacak. Bu halkların lehine mi olacak? Tabii ki olmayacak. Suriye'nin tam da böyle olması isteniyor. Yani istikrarsız, sık sık kendi içerisinde kavgaların olduğu, bombaların patladığı, toplumların, grupların ya da örgütlerin yapılarının neredeyse birbirine girdiği, düştüğü bir Suriye inşası. Çünkü bu halde evet bir ülke var ama kağıt üzerinde, ama içeriden bölünmüş bir, tıpkı Lübnan gibi. Bakın Lübnan gibi bir ülke var ama esasında Lübnan diye bir ülke yok. Çok kırılgan bir cumhurbaşkanlığı seçimi, cumhurbaşkanı seçiminin dahi 3 yılı bulabildiği, hükümet kurulmasını aylar yıllar bulduğu ve sık sık istikrarsız, her bir mahallenin bir yapı tarafından kontrol edildiği, ben defalarca Beyrut'a gittiğim için biliyorum. Sokağın, mahallenin bir tarafı Hristiyanlarda, bir tarafı Hizbullah'ın kontrolünde ve mahallelerin ayrıştığı, kentlerin ayrıştığı, ayrıştırıldığı, kimsenin kimsenin alanına giremediği, kimsenin kimsenin alanındaki çöpü dahi alamadığı bir yapı. Bakın Beyrut'taki tek uluslararası havalimanı var ve o da Hizbullah'ın kontrolünde. Ve Hizbullah militanları koruyor. Lübnan ordusu da var, koruyor ama Hizbullah asıl koruyucu o kontrolünde. Şimdi benzer bir tablo Suriye içinde hayata geçirilmeye çalışıyor. Kırılgan, içeriden bölünmüş ama kağıt üzerinde o üniter yapısını koruyan, coğrafi olarak bir bölünmenin olmayacağı, belki o da olacak ama şu anki senaryoda bu biraz zor. Ama içeriden çeşitli parçalar bölünen, toplumların, halkların birbirine bilendiği, düşmanlaştırıldığı, etnik, dinsel, mezhepsel fay hatlarının harekete geçirildiği, devreye sokulduğu bir siyasi iklim yaratmaya çalışıyorlar. Bu da İsrail'in istediği bir durum.